Yeah. Hayatın en dibinden en üstüne. Tek başına.
Ananı sikeyim.
Ya salak amına koyayım bunlar ya. Ya Svox şu ekranı hareket ettirme, V S izleyeyim artık amına koyayım.
Yeni bir parça lavantanın bakılmaz ki tadına.
Godolpha bozmaya mı hazırlanıyor?
Hayatım boyunca tapmamıştım hiçbir kadına inan. Kin nefret yok içimde, kafan geride kalmasın. Merak etme hiçbir zaman laf ettirmem adına. Uzaklarda yüreğin orada unuttuğun yer benim. Kafama güneş vurmaz artık, oturduğum yer serin. Bu kadar heyecan yeter, git artık. Yanında bol pantolonlu utandırmayayım seni. Hiçbir zaman yüzünden tebessüm eksik olmasın. Ben gülemem yer altında, dudaklarım kir kokar.
Yiğit. Kanka Magnum'da yediğini bilmiyorum da Magnum yedi nokta beş gelmiş.
Güzel gözlerinle devam et hep yukarı bakmaya. Benim hiçbir zaman olmayacak üniversite diplomam.
Fora diye bir şey herhalde. İşte fora amına koyayım.
Yeni biriyle tanışacaksın, o da lafa girer. Merhaba ben Stan'ın eski sevgilisi dersin. Bir filmle başlamıştı, bir parçayla biter. Allah sana heyecan, bana da huzur versin.